Merhabalar sevgili seyirciler. Efendim Samsun'da Kars Ardahan Iğdır Derneği bir kaz gecesi gerçekleştirdi. Yoğun bir katılım vardı. Tabii hemşeri grubunda katılanlar oldu, iş adamları oldu, siyasiler oldu. Özellikle Samsun'da iş adamı Yaver Cengiz'in düzenlediği bu kaz gecesine Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı efendim Halit Doğan katılım sağladı. Kars Belediye Başkanı Profesör Doktor Ötüken Senger katılım sağladı. Atakum Belediye Başkanı Serhat Türker katılım sağladı. Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım ve yönetimi, Türkiye Nakliyeciler Konfederasyonu Başkanı Deniz Yük gibi isimler katılım sağladı. Efendim gecede neler oldu? Tabii gecede Kars'ın kültürü, geneleği nelerse onlar sunuldu. Slide halinde gösteriler yapıldı. Aynı zamanda ozanlar, aşıklar sahneye çıktı, şiirler okuldu. Türk Halk Müziği ses sanatçıları çıktı. Gece çok muazzam geçti. Kaz gecesini hep beraber izleyelim.
Kars Ardahan Iğdır Samsun Derneği geleneksel Kaz Gecesi'ne damga vurdu. Kars Ardahan Iğdır Samsun Derneği, Samsun'da düzenlediği ikinci geleneksel Kaz Gecesi ile adından söz ettirdi. Yoğun katılımla gerçekleştirilen etkinlikte, birlik ve beraberlik mesajları verilirken, katılımcılar keyifli bir akşam geçirdi. Yaklaşık 2000 kişinin katıldığı gece, Kars, Ardahan ve Iğdır kültürünü Samsun'da buluşturdu. Kars Ardahan Iğdır Samsun Derneği Başkanı Yaver Cengiz öncülüğünde düzenlenen organizasyon, siyasetten iş dünyasına, sivil toplum kuruluşlarından yerel yönetim temsilcilerine kadar geniş bir katılımla gerçekleşti. Programa katılanlar arasında Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Avukat Halit Doğan, Kars Belediye Başkanı Profesör Doktor Ötüken Senger, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım, Samsun Atakum Belediye Başkanı Serhat Türker, Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Başkanı Deniz Yük, siyasetçi ve iş adamı Ali Turgut, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, iş insanları ve çok sayıda hemşehri yer aldı. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, organizasyonla ilgili basın açıklaması yaptı.
Karslar hep bizim yanımızda oldu. Biz de ATVFA gösterelim. Karslar bizi davet etmiş. Onlarla beraber olalım istedik. Kars Ardahan Iğdır derneğimiz var burada. Gerçekten bir birlik beraberlikleri de çok yüksek bir dernek. Bu akşam da hemşerilerimizi burada bir araya getirmiş oldular. Biz de bu güzel gecelerinde yanlarında olalım istedik. Hem kültürümüzün farklı renkleriyle bir arada olmuş oluyoruz.
Evet.
Samsun önemli bir mozaik şehir zaten. Bu ahengi bu mozaiğin sayesinde sağlıyoruz. Dolayısıyla bunda Karsların, Ardahanların, Iğdırların çok büyük emekleri var. Bu akşam da hep beraber oluyoruz. Burada da esasında bizim ilçelerimizde de kaz meşhurdur. Yiyecek olarak, triti olarak da yapılır. Biraz böyle takıldım o ilçeden, burada dernek başkanlarımız da var. Dedim bu akşam Kars triti mi, Kars kazı mı, Kavak kazı mı bakacağız <laughs> diye.
Evet.
Güzel bir gece oluyor. Çok da güzel, her yerden insanlar var. Gerçekten birlik beraberlik için bu geceler önemli.
Evet.
Dernek başkanımıza, Yaver başkanımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Efendim bir de Ankara'da bir grubumuz geldi.
Evet efendim.
Sizler neler söyleyeceksiniz? Tabii başkanımız burada kısa da olsa Karslarla ilgili.
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Bu kadar yoğunluğu arasında bize vakit ayırıp Kars Ardahan Iğdırlı Hemşerilerimizle, kardeşlerimizle bir arada olduğu için ben böyle genç başkanıma çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim.
Hakikaten birlik ve beraberlik çok çok önemli. Samsun'da da herhalde bizim Kars Ardahan Iğdırlar'da üstüne düşen görevleri yapıyorlar.
Fazlasıyla. Biz de ATVF'mizi gereğini yerine getirelim istedik başkanım.
Yani aynen öyle. Çok çok teşekkür ediyoruz. Biz Samsun'u çok seviyoruz.
Allah razı olsun efendim.
Samsun hakikaten tabii Cumhuriyet'in kalelerinden bir tanesi de yazıldığı şehirlerden bir tanesi.
Öyle efendim.
Onun için bizde de müstesna bir yeri var.
Evet.
Ben bakıyorum hemşerilerimizin hepsi çok çok memnun. Ben de Samsun'u gezdim, baktım. Hakikaten Samsun'da güzel bir hale gelmiş vaziyette. Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Ama şunu söylüyorum. Biz sınır boylarının yiğit evlatları olarak adlandırıyoruz Kars, Ardahan, Iğdır'ı. Bu ülkenin hakikaten mihenk taşlarından olan hem Samsun hem Kars, Ardahan, Iğdır bir arada burada olması da bizim için de çok anlamlı, çok anlamlı.
Öyle efendim. Önemli bir ahenktir efendim.
İnşallah bu gece de hep beraber burada Samsun'da olacağız, Kars'ta olacağız, Ardahan'da, Iğdır'da olacağız. Hep söylüyoruz, birlik beraberlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır.
Öyle efendim.
Allah birlik ve beraberliğimizi daim eylesin.
Amin efendim ülke olarak.
Bundan sonra Samsun'a daha çok geleceğiz başkanım.
İnşallah şeref verirsiniz efendim.
Ankara'ya da gelirseniz bizim genel merkezimiz Kars, Ardahan, Iğdır'da Ankara'da inşallah.
İnşallah efendim. İnşallah efendim.
Orada da misafir etmek isteriz.
İnşallah efendim. Devam ettirsin dedik başkanımız.
Misafirlerimiz, Kars Belediye
İnşallah çok güzel, çok güzel
İnşallah.
Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ötüken
olmuş. Ben inşallah burada da bir projeye
İnşallah efendim.
Senger Beyefendi aramıza
hep beraber imza atarız
Peki başkanım.
katıldılar. Sayın Başkanım hoş
diyorum. Tekrar
İnşallah.
geldiniz.
İnşallah efendim.
sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Kars, Ardahan, Iğdır. Herkese selam ediyoruz efendim.
Çok sağ ol.
Sağ olun. Buradan da
Sesimiz
Serhat Haber'e teşekkür ediyorum. Kars Ardahan Iğdır Samsun Derneği bir etkinlik düzenlemiş. Biz de buraya teşvik ettik. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten buradaki hemşerilerimizi bir araya getirip birleştirerek birlikten dirlik doğar yoluyla çok teşekkür ediyorum Yaser Başkanımıza. Evet. Samsun gerçekten
Kıymetli misafirlerimiz, programa başlayacağız.
güzel bir şehir, biliyorsunuz 1919'da Atatürk'ümüzün ilk adım atıp yürüdüğü yer.
Yerlerinizi alabilir miyiz lütfen?
Gerçekten Karslı hemşehrilerimizle burada beraber olmaktan gurur duyuyoruz. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlerden de Allah razı olsun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kars Belediye Başkanım, Sayın Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Başkanım, Sambir Platformu'nun de kıymetli başkanları, Simder Derneği'nin değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, Sayın Samsun Valiliği İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü, kıymetli hemşerilerimiz, Güneşin doğduğu Anadolu'nun kapısı ve muhafızı, Serhat'ın mert ve yiğit insanlarının diyarı olan Kars Ardahan Iğdırlı hemşerilerim, muhterem büyüklerim, kıymetli çocuklarımız ve gençlerimiz, Kars Ardahan Iğdırlar Samsun Derneği olarak ikincisini düzenlediğimiz Kültürü ve Kaz Gecemize hepiniz hoş geldiniz. Geçen yıl yine burada aynı salonda birincisini gerçekleştirdiğimiz gecemizden şimdi ikincisini gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu programlara gösterdiğiniz ilgi ve destek sayesinde bizler de daha fazla motive oluyoruz. Bu bakımdan katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum ve bu katılımlarınızı her yıl devam ettirmenizi istiyorum. Konuşmama Birinci Dünya Savaşı'nda Kars Sarıkamış'ta donarak şehit olan 90 bin canımızı anarak başlamak istiyorum. Onlar bundan 110 yıl önce başta Karadeniz bölgesi olmak üzere coğrafyamızın her tarafından gelerek Sarıkamış'ta şehit düştüler. İnşallah sonraki yıllarda yapacağımız farklı organizasyonlarda da farklı yönleriyle daha geniş şekilde memleketlerimizi tanıtmaya devam edeceğiz. Bize nezaket gösterip katılım sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Avukat Sayın Halit Doğan'a teşekkürlerimi sunuyorum. Özel olarak bu bir teşekkürü de yoğun programlarına rağmen bu gecemize katılan Kars Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ötüken Senger'e ve Ankara'dan programımıza katılan Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Doktor Erdoğan Yıldırım'a programımıza katılarak bizleri onur ettikleri için teşekkürler.
Yönetim ve Denetim Kurulumuz Sayın Başkanımıza bir plaket takdim edecekler. Evet, hemen burada plaketimizi de alalım.
Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kars Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ötüken Senger kardeşim, çok kıymetli Fen İşleri Daire Başkanımız, Federasyon Başkanlarımız, çok kıymetli Sambir'in Müteahhitler Birliği Başkanımız, Kars Ardahan Iğdır Derneklerinin yakışıklı başkanı Yaver kardeşim, tüm başkanlarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi Kars Ardahan Iğdır Federasyonu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Yaver Başkanım her şeyi öyle güzel bir özetledi ki bize çok fazla bir şey bırakmadı. Ama insanların bir doğduğu topraklar vardır, bir de doyduğu topraklar vardır. Bizim doğduğumuz topraklar Kars, Ardahan, Iğdır olabilir ama doyduğumuz topraklar Samsun, İstanbul, Ankara, hülasa tüm Türkiye. Hem doğduğumuz topraklar olan yükümlülüklerimizi en iyi şekilde yapmaya çalışırken doyduğumuz topraklara da olan görevlerimizi de en iyi şekilde yapıyoruz. Bunun en iyi örneklerinden bir tanesi de şu anda Samsun'da yaşanıyor ve bu bizi Kars Ardahan Iğdırlar olarak da gururlandırıyor. Öncelikle en büyük alkışı kendinize yapmanızı istiyorum. Sevgili kardeşim bize dernek binamızı gösterdi, yerini gösterdi. Kars Belediye Başkanımızla beraber ziyaret ettik. Hakikaten çok gururlandık. Biz hepinizi Ankara'ya davet ediyoruz. Kültür merkezimize davet ediyoruz.
Sayın Samsun Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Başkanım, kıymetli sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Kars, Ardahan ve Iğdırlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kars, Ardahan, Iğdırlar Samsun Derneği'nin düzenlemiş olduğu kültür programına, kültür gecesine hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gün önce Ardahan'daydım. Dün de hava şartlarından dolayı Kars'tan uçak kalkmadığı için Iğdır'dan Ankara'ya geldim. Oradan da karayoluyla Samsun'a geldim. Dolayısıyla hem Ardahan hem Iğdır hem de Kars'tan sizlere kucak dolusu sevgiler, selamlar getirdim. Sayın Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı, Kars'tan doktor çıkar, mühendis çıkar, inşaatçı çıkar, memur çıkar, Kars'tan bir tek hain çıkmaz. Ve naçizane olarak ben de sizlerin doğduğu, büyüdüğü topraklara, sizlerin bize bir nevi emanet olarak bıraktığınız Kars'a hizmet etmek için bir yola çıktık. Allah-u Teala da bizi utandırmasın inşallah.
Çok kıymetli Kars Belediye Başkanımız, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Başkanımız, çok kıymetli misafir başkanlarımız, Samsun'umuzun çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarının başkanları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Serhat şehirlerimizin muhafız yürekli insanları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Yaver Başkanımız geçen yılda davet etmişti. Seçim yoğunluğu, telaşesi, buraya biz gelememiştik. Başka arkadaşlarımız Haluk Başkanımızla beraber gelmişlerdi. Bu sene gelmiş olduk. Şeref bulduk efendim. Ev sahipliğinize, misafirperverliğinize şükranlarımı arz ediyorum. Tabii hemşeri dernekleri herhalde gurbette çok daha kıymetli, anlamlı. Tabii Samsun gurbet şehri değil. Samsun Anadolu'daki kurtuluş meşalesinin yandığı şehir. Az önce güneşin doğduğu şehir olarak Iğdır gösterilirken Samsun'un da güneşin doğduğu şehir olmasına atıf yaptı başkanımız. Tabii Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Bandırma vapuruyla çıkarak Anadolu'daki kurtuluş meşalesini, Anadolu'daki kurtuluş güneşini yaktığı, güneşini doğurduğu şehir Samsun.
Evet, Erdoğan Başkanımıza da. Yaver Başkanım, sizi de alabilir miyiz lütfen?
Çok değerli, kıymetli buluyorum. Çünkü kurtuluştan kuruluşa giden yerde atamızın ilk adımını attığı yer Samsun'da sivil toplum örgütü olarak insanlarımızı bir araya getirerek, bütünleştirerek burada hayatını idame ettirebilecek ve yöresel hizmetleri, yöresel lezzetleri tattıran, tanıştıran Yaver Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve diğer illerimize de örnek olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum herkese, katılımcılara da.
Aşkta kalender olupdu, lehu mahvumuz nuruna. Yerde İncil, Zebur, Tevrat, yeter onun sırrına. Yaralı, söyle görüm haralısan haralı, yüreğinden yaralısan yaralı.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan Beyefendi aramızdan ayrıldılar. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Kars'ımızın maralısan maralı, kaşı gözü kara güzel ay güzel, eyle derde çare güzel ay güzel. Ardahan'da
Tamam abi. Geç abi, geç.
Mustafa Bey, bir bey oğlu, bey oğlu. Köroğlu'nu suya tefer ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim, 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 Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu.
Var. Plaketi takdim etmek üzere efendim. Samsun Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanımız Sayın Nurettin Özbey Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Bir plaketimiz daha olacak. Hemşehrilerimiz de bizimle olsun, omuz omuza olsun diyorlar. Buradan tekrar kendisine de selamlarını iletelim. Evet efendim, şimdi
Bir de bir iş adamı olarak sponsor olmuşsunuz efendim.
Karadeniz bölgesinde bir gece yaparak buraya topladığı için bir
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi sizleri öncelikle burada görmekten mutluluk duyuyoruz.
alkışlayalım mı böyle? Yaver Başkanımızı alkışlayalım.
Hoş geldiniz diyoruz. Evet, Digorlu olmanız ayrı bir ayrıcalık benim için de.
Samsun'da bir gece var.
22 yıldır ben burada yaşıyorum. Burada inşaat işiyle uğraşıyorum.
Bu geceye hoş geldiniz.
Burada da hemşerimizlerimle bir araya gelmek bizim için de onur verici bir durum.
Kars, Ardahan, Iğdır burada. Bu geceye hoş geldiniz.
O yüzden hem sponsor olduk hem de katkıda bulunduk. Burada bu gururu yaşamak çok önemli.
Can içinde canı gelmiş.
Samsun'da, Kars'tan gelip burada Samsun'da bir arada durmak ayrı bir duygu.
Dertlerin dermanı gelmiş.
O yüzden burada gelen belediye başkanlarımız olsun, sendika yöneticilerimiz, onları görmekten de ayrı bir mutluluk duyduk.
Kars'ın değerli başkanı ta Kars'tan gelmiş bu geceye. Hoş geldiniz.
Seni görmekten de daha daha bir mutluluk duyduk.
Derdine olur mu derman?
Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Yazılmış alnıma ferman.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Evet, şimdi öncelikle bu programın düzenlemesinde emeği geçen başta başkanımız olmak üzere tüm hemşerilerimize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun ve bizi de onur ettiler, buraya davet ettiler. Tabii biz hemşerilerimizin böyle Kars dışında yaptığı programlara elimizden geldiği kadar katılmaya çalışıyoruz programımız dahilinde.
Evet.
Samsun'da da bu derneğin oluşması öncelikli olarak bize çok ciddi anlamda bir moral ve motivasyon verdi. Çünkü tamam, biz alışılagelmiş Kars, Ardahan, Iğdır dernekleri İstanbul'da, Ankara'da Sayın Başkanımın da başkanının yaptığı konfederasyon aracılığıyla Geceler düzenliyordu ama Samsun'da bunun yapılması bize ayrı bir mutluluk verdi bize. Bundan dolayı burada da geldik, arkadaşlarımızla tanıştık. Hepsi kendi işlerinde, kendi alanlarında başarılı yerlerdeler. Bu da bize ayrı bir gurur verdi.
Yoğun bir nüfus var, kalabalık
Yoğun bir nüfus tabii ki. Şimdi sabah da kendileriyle konuştuğumuz zaman 2000'e yakın bir nüfustan bahsettiler ama bu daha da fazla.
Tabii.
Biraz önce de gördük, hiç burayı bilmeyenler de var.
Bilmeyenler çok varmış.
Ve bu birlikteliği burada sağlamaları, bizim Kars'ımızın kültürünü, Kars'ın, Ardahan'ın, Iğdır'ın burada yaşatmaları da çok anlamlı. Dolayısıyla ben hepsine, bu arkadaşlarımızın, dernek üyelerinin, programa katılacak tüm hemşerilerimizin hepsine teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ve biz de bu arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz. Yine kendilerine de ben izah ettim. Kendilerine de konuşmalarımızda, sohbetlerimizde de dile getirdim. Biz de onların emanetine, Kars'taki emanetine sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ve şehrimizi vatandaşlarımızın ve yine Samsun'daki Kars Ardahan Iğdır derneklerine üye olan arkadaşlarımıza layık bir şehir haline getirmeye çalışıyoruz. İnşallah bunu da başaracağız. Biraz zamana ihtiyacımız var ve onların da yine şehrimizle ilgili projeleri, planları varsa onlara da her zaman açığız ve Kars'a geldikleri zaman da hepsini ağırlamak, oturup sohbet etmek isteriz. Bu programı düzenleyen başta Yaver Cengiz Bey olmak üzere, başkanımız olmak üzere tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum, saygılar.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii Sayın Belediye Başkanımız, kıymetli kardeşimin Profesör Doktor Ötüken Senger, profesörlük unvanını da söylemekte fayda var. Bunlar çok çok önemli. Ben özellikle başkanıma çok teşekkür ediyorum. Kars'tan kalkıp Samsun'a gelecek. Bu bizim için çok kıymetli ve değerli. Bu neyi gösteriyor? Belediye başkanının STK'larımızın yanında olduğunu, Kars Ardahan Iğdır'ın yanında olduğunu en büyük nişanesi ve göstergesi. Ben özellikle çok teşekkür ediyorum ama burada en büyük teşekkürü de yine ev sahibimiz Yaver Cengiz kardeşimize. Samsun Kars Ardahan Iğdır Derneği'ni kurmuşlar. Hakikaten o kadar güzel bir yer olmuş ki şık ve bizi Kars Ardahan Iğdır'ı temsil edecek, hakikaten bizim o konak özelliğimizi de yansıtacak çok güzel bir yer yapmışlar. Ben buradan önce başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Burada Nurettin kardeşimden ve İsmail, bir sürü arkadaşlarımız, dostlarımız var. Biz de başkan yardımcılarımızla beraber, yönetim kurulu üyelerimizle, kadın kollarımızla beraber buraya gelmek için de hakikaten uzun günlerdir sabrediyoruz. Evet. Çünkü Samsun hakikaten çok da kıymetli ve böyle bir yerde Samsun'da bir dernek kurup insanları bir araya getirmek Daha kıymetli. Onun için ben önce başkanımıza, Yaver Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. İnsanların bir doğduğu topraklar var, bir de doyduğu topraklar var. Hülasa hepimizin doğduğu topraklar Kars Ardahan'ıdır ama doyduğumuz yerler farklı farklı özellikler. Biraz önce belediye başkanımız söyledi. Ankara'da, İstanbul'da birçok yerde varız ama Samsun'da olmak çok kıymetli. Onun için başkanım sana çok çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten şu güzelliği de görünce mutlu olmamak, gurur duymamak mümkün değil. İnşallah burada biz başkanımın aracılığıyla da buradaki tüm hemşerilerimize diyoruz ki gelin, burada bir çatı kuruldu. Herkes, eğer biz onlara ulaşamıyorsak onlar bizlere ulaşsınlar. Burada Samsun'da kurulan bu güzel derneğin çatısı altında gençlerimize geleneklerini, göreneklerini, adetlerini en iyi şekilde öğrenecekleri bir merkez kurulmuş. Herkes buraya gelsin, bu merkezden istifade etsin diyorum. Ben tekrar başta size çok kıymetli hazırına çok çok teşekkür ediyorum. Herhalde akşam çok güzellikler yaşanacak. Evet. Ben sözü daha fazla uzatmadan ev sahibimiz Yaver Başkanıma bırakıyorum.
Ben şöyle Yaver Başkanımın yanına da geçeyim.
Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Kars'tan geldi, ayağının tozuyla, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol başkanım. Şöyle ben Yaver Başkanımın yanına geçeyim. Efendim sizler de muhakkak bir şeyler söyleyeceksiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki, evet. Öncelikle ben burada bugün bizleri onur ederek şehir dışından gelen değerli belediye başkanımız Ötüken Senger, Profesör Doktor Ötüken Senger abimiz diyoruz artık. Çünkü kendisi siyasi kimliğinin dışında cana yakınlığıyla abi lafını hak ediyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Kayı Dernekler Federasyonu Başkanı Erdoğan Yıldırım, Doktor Erdoğan Yıldırım abimize de teşekkür ediyorum. Tüm ekibiyle beraber bu hafta sonu tatil gününde bizleri onur etmek için Ankara'dan kalktı geldiler. Tüm heyetine teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki hemşericilik güzel bir şey. Biz geldiğimiz yeri unutmadığımız gibi yaşadığımız yeri de unutmuyoruz. Hem burada hemşerilerimizi temsil ederken hem de Samsun'u Kars'a geldiğimiz zaman Kars'ı burada, Kars Ardahan Iğdır'ı burada tanıtıyoruz. Samsun'u da oraya gittiğimiz zaman tanıtıyoruz. Bir köprü vazifesi kuruyoruz. Buradaki amaçlarımız ilk önce hemşerilerimizi bir araya getirmek, sonra da güzel projelere imza atmaktı. Evet. Kurulduğumuz günden beri yaklaşık 4 yıldır emek veriyoruz bu derneğe. Sadece ben merkezli olmamak lazım. Tabii ben öncülük ettim ama yönetim kurulundaki değerli arkadaşlarımın yardımıyla, üyelerimizin yardımıyla bugünleri gördük çok şükür. Dernek binamızı yaptık, üye sayımızı çoğalttık. Samsun'da bugün 400 aileye ulaştık. Bugün 4 ile çarpsak 1600 kişiye tekabül ediyor. Yani her aileden bir kişiyi üye yapmaya çalışıyoruz. Çünkü çok üye, çok faaliyet değil. Bir kişinin haberi oldu mu zaten herkese ulaşıyoruz. Bugün de güzel bir program yapacağız inşallah. Samsun, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir şehir.